Onunla gideceksin. Onunla gideceksin.
Rabia!
Yolda görmezsen gelin. Başım şişti.
Ondan sonra tekrardan bir gün deme çiçek geldi.
Ay,
Onu da fırlattım attım çöpe.
Ben gidiyorum.
Bugün de bu işte.
Serap, Serap, e, Gamze gelebilir. İyi değil bak, ona göz kulak ol. İkiliye gel.
Hoş geldin abi. Ne yapıyorsun?
Hello. Ne haber? <laughs> Elim dolu. Sana yemek yaptım. Biraz soğudu ama Seda'nın gelmeden önce et soteyle pilav yaptım.
Hoş geldin dedim.
Allah
Merhaba Gökhan. Açmış.
Nasıl geçiyorsunuz?
Ya otur böyle.
Niye? Ya bunlar kalsın. Bu sefer vakit Tamam, sonra yeriz.
Açsan yersin.
Bu sefer konuşmak için vakit kaybetmek istemiyorum.
Tamam.
Yolladılar ya beni buraya.
İstediğin oldu.
Ne gibi?
Konuşma dedin, konuşmuyorum Leyla.
Konuşma dedim. Daha ondan yok, kırılır, şudur budur.
Tamam artık o
Ben ta ilk
yükseldi sana karşı şu an. Farkındayım, gittikçe de yükseliyor ee, cümlelerinde. Bilmiyorum geçmişte aranızda nasıl bir husumet geçti.
Tamam.
Ama şu an rahatsız oluyorsan eğer e, gereken neyse onu yapmaya hazırım dedim, yaptım yani.
Bak bu adam Didem, Adnan Adnan derken bile bununla bir şey denedi mi denemedi mi birlikte? O yani tanışma yoluna girmeyi denedi mi denemedi mi?
Ya onlar bir yola girmiş miydi ya? Ben ben...
ya fark etmiyor kız. Sen inadına mı böyle konuşuyorsun benimle?
Onlar bir yola gir... Bak onu demiyorum. O çocuk benim seninle farkında her şeyin. O benim sadece...
Bak bana savunduğun şeye bak. Sana diyorum ki Di, Didem Adnan Adnan derken bile bu çocuk gidip güya efendi ya, efendiliğini bilmem neliğini kullanarak, bak kullanarak yaklaşmaya çalıştı mı çalışmadı mı?
Onu Didem yaptı. Tam yaklaşmaya çalıştı. Yaklaşmaya çalıştı da bana yaklaşmaya çalışmıyor diyorum.
Seninle aynı taktiği kullanma. Ya, ya beni, arkadaşım, seninle aynı şeyi...
aynı taktik yok. Sadece diyor ki, ya bir şey söyleyeceğim falan.
Hı.
E dedim söyle. Bahçede oturuyoruz.
Bahçeye gerek yok. Herkesin içinde söyle niye demedin?
Ses var.
Olabilir.
Kavga oluyor kavga.
Olabilir. Olabilir.
Kavga
Koltuk bir tane mi var orada? Geç köşeye. Niye bahçeye çıkıyorsun?
Ne?
O yarın yüzü... Her şey. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünyam olma. Öyle mi?
Söyle bakayım. Hadi.
<laughs> Sesin çok kötü.
Olmaz. Niye onlara da bak başkalarının önünde söylüyorsun, ben kendi yanımda söyle deyince söylemiyorsun.
Ama sen izlemişsin, izlemişsin. Çok kötü sesin ama.
Tamam, başkalarının yanında söylüyorsun diyorum ki benim yanımda da söyle.
Ama ben orada şaka yapmıştım. Senin yanında yapamıyorum öyle.
Yani şaka maka başkalarının yanında onların yüzünü güldürüyorsun. Ben benim yanımda da söylemeni istiyorum.
Tamam ama benimle söyleyeceksin. Biliyor musun şarkıyı?
Sen söyle.
Bilmiyor musun onu? <clears throat> Çok kötü ama <laughs> rezil olacağım. Neyse bir kere oldum, bir kere daha oldum. <clears throat> Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görmek, aman aman, bir daha görmek. Gel aman aman yanıma kız, bu yazık canıma.
Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya.
Bir kara kaşın, bir kara gözün, dünya malına.
Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Aykut'la bir şey konuştum bahçede. Yanlış anladı.
Ne konuştun ki?
Bir şey konuşmadım ya. Aykut ortam gergindi. Rabia bir gelsene dedi. Ben de gittim.
Bu Aykut bizi yeterince kavga ettirdi, sıra sizde mi?
Ee, ya yok hayır bir şey demedi çocuk ya. Çocuk dedi ki Aykut deyince sen dedi ne düşünüyorsun dedi. Ben de vallahi bir şey gelmiyor aklıma Aykut dedim.
Niye bunu özel sorma gereksiniminde bulunuyor?
Ee, ya tanımıyormuş çünkü insanları. Hani tanımasını istiyor insanların insanları, anladın mı?
Ya bak, burada kaç haftadır birlikteyiz? Üç hafta. Ben nasıl seni tanıdıysam, işte sen nasıl beni tanıdıysan, Didem beni nasıl tanıdıysa, işte falan efendim Şahin kendini nasıl tanıttıysa, burada herkes kendini tanıtabilmiş. Buradaki insanlar aptal mı ki onu anlayamamış da kendini anlatmaya çalışıyor?
Ya herkesle konuştum, seninle hiç oturup konuşamadım dedi. Hani zaten Aycan'ı Hazal'ı da çağıracaktım.
Bunu ne zaman yaptı?
Bugün işte.
Bugünkü buradaki kavgadan sonra.
Bilmiyorum.
Bugün izlediğimiz kavgadan sonra.
İşte Gökhan öyle dedi. Ben, ben de dedim, ben de dedim bil, bilmiyordum dedim.
Tolga ile beraber sizin eve geldiğinden sonra.
Üf Gökhan dedim, sonra böyle fırlattı gitti.
Bak bunların yapmaya çalıştıkları şey farklı şey. Tolga'nın da ikisinin de. Amaçları tamamen burada insanları çileden çıkarmak.
Güzel olmuş mu? Tuzu falan.
Sen yemiyor musun?
Hı hı, ben yedim evde.
Sen mi yaptın hepsini?
Hı hı. Güzel yaparım ben. Yaptım mı güzel yaparım.
Gamze falan yardım etmiyor değil mi?
Yok, kimse yardım etmedi. Gamze kankisiyle ya. <laughs> Artık kankası var. Biliyorsun.
Ha, muhatap olmuyor mu seninle?
Yok, konuşuyor ama ona daha fazla vakit geçiriyor artık. Ee, yani anladın mı?
Bu işler böyle.
Yani.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.